Kadir Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlere bir duyuru videosu çekiyorum. Vlog tarzı da olabilir de kendimi yani göstermedim daha. Neden bilmiyorum, böyle duyuru videosu diye böyle yaptım. Her gün ya üç ya da iki video çekeceğim. Bunları işte YouTube'a atmam da zaten şu olduğu için üç ya da iki, eğer biraz daha hızlı atabilsem biz bunu dörde beşe çıkartırdık da yavaş atılıyor işte. Renderlaması falan işte var ondan. Bu yüzden iki ya da üç Minecraft, FIFA iki bin on beş Ultimate gelecek videoları söylüyorum. Hani A A F F gibi videolar. Sonra daha ben bir sürü video var aklımda. Onları saysam kaç dakika video olur. Zaten duyuru olduğu için, duyuru videosu olduğu için biraz kısa olması gerek. Kısa yapayım. Böyle işte zeka oyunları falan da gelebilir. Böyle videolar çekeceğim. Daha fazla şey olabilmesi için. Ee, daha fazla kanalımın ilgi görmesi için. Bu kadar arkadaşlar bu duyuru videosu da. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yap yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.